No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba hayran alem bize hayran. Şşş Rojbaş cici kardeş, kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. No, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir, yanan gönlüm değil canım yüz doksana ellilik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim, konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi götlere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden, sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler, ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. No yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribe de bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.
Reklam making cool.
Takılırım izole, yapıştırırım ikonik. İhtiyaç yok idole, problemlerim kronik. Bürün sahte bir role, her işin sikim sonik. Dolar on beş milyoner, flexinse ekonomik. Iska, mermileriniz ıska, yazdıklarınsa zırva. Hayri telden her mısra, kontentiniz bir fıkra. Bu ne diyen yok nasılsa, tekrarla sıklıkla. Sallak takıl sıçırtma ama karşıma çıkma. Dönüm dönüm benim bura. Bir ev araba ve bir dükkan eder. Kirli ellerim dua. Adaletim bu mu dünya, bir şeyler anlatır duvar. Kalbin gibi temiz bir cüzdan yatır batır, bu bir kumar. Kasa kazanır yarın hüsran bomba. Baba bomba, kimsenin ummadığı bir zamanda patla hala. Karamamba dostlar herkese aş var sana rampa damla. Dakikasında geç kalma, yanarsın ummadığın bir anda anla. Avel olma, tam bir gerizekalısın.